Birlikte ve Aras'la birlikte, yani Aras'la birlikte ee, P K X'de oynuyoruz.
P K X'de.
Ee, bu arada e, artık ya şu e, bu arada soru da soracağız size.
Çarpma sorusu.
Evet, e, şu kız da benim bir yanımdan gidemedi.
Evet. Dur. dokuz çarpı altı.
Cevabı tam on saniye içinde e, yazın.
Evet. Buyurun.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Cevap
elli dört.
elli dört. Bilmeyenler varsa e, öğrenin. Hem matematik sınav, sınavı varsa da bu, bu videodan, evet.
Kopya çekerler biz bu videodan.
Şimdi
Öğretmenleri görürse.
e, zaten telefonun yanındalarsa direkt çeker. Şimdi diğer soruya geçelim.
Evet. yedi çarpı üç.
E,
yedi çarpı üç.
hemen yazın.
on saniyeniz var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Cevap yazanlar yazsın. Cevap sen söyle.
yirmi bir.
Evet. Ee, diğer cevabımıza geçmeden önce hemen e, videoyu kısa bir şekilde durdurarak kanalıma abone, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu arada Aras'ın da kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Gameras en üstteki. Gameras X, Gameras eksi M altı N eksi Y altı V kanalım. Ona da abone olun.
Evet, e, eğer aklınızda tutamıyorsanız bir kağıda yazabilirsiniz.
Evet.
Neyse, diğer sorumuz gelsin.
yedi çarpı yedi. on saniyeniz var.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Cevap.
Arkadaşlar cevap kırk dokuz.
Evet.
Eğer yazanlar yazsa hemen şu e, şeye işte yorumlara yazdım desin.
Evet.
E, yazan herkesin şeyine kalp atacağım.
Yorumuna.
Evet, yorumuna kalp atacağım.
Şimdi yeni soru geliyor.
Evet, yeni soru, soru altı çarpı iki. Bilenler hemen yazsın arkadaşlar. Gerçekten çok kolay sorular soruyoruz.
Evet. Evet.
Ee, eğer matematik sınavına çalışırsanız dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
on. Tamam hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, iki, bir.
Cevap arkadaşlar.
Cevap on iki.
Evet, on iki.
Cevap on iki.
Gerçekten çok kolay sorular soruyoruz. Ve siz de bir emeğimizin karşılığında kanalımıza abone olup like Atın. Ben bu e,
Benim kanalıma da abone olun ha. Unutmayın benim kanalıma abone olmayı.
evet. Ha bu
Ama benim benim kanalımda yorumlar kapalı. Bir de arkadaşlar ben ben kapatmadım o yorumları. YouTube kapattı. Ben sekiz yaşındayım ya. O yüzden benim küçük olduğumu anladılar. Kötü bir şeyler yazarsınız diye yorumları kapattı YouTube. Benim yorumum.
e, ben de kendi videoma bile yorum yazamıyorum.
Nasıl? Sen kam- senin kameran yok ki.
Yazamıyorum.
Sen yazabiliyorsun.
Hayır, yazamıyorum.
Yazıyorsun.
Belki yazıyorumdur ama.
Ama ben bir bir, do, bir altı gündür video atmıyorum. Neden? Çünkü tatildeydim. Teyzemdeydim.
Neyse arkadaşlar, o zaman diğer soruya geçelim biraz.
Gel. Şimdi
Çok kolay bir soru. Gerçekten bunu
evet. üç, üç çarpı üç. Cevap evet.
hemen yazın yorumlara. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, dokuz.
Cevap dokuz. Evet arkadaşlar. Gerçekten e, çok kolay sorular.
Çok kolay bir soru. Yazabilen yazsın.
Bu soru, evet.
Yazamayan yazmasın.
E, gerçekten
Şimdi yeni soru geliyor. üç çarpı yedi.
evet arkadaşlar. Hemen yorumları açın ve yazın.
Hemen on saniyeniz var. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, yirmi bir.
Cevap yirmi bir. Cevap yirmi bir.
Şimdi diğer sorumuza hızlanmadan, hızlanarak geçelim yani.
Geçelim. Ge- evet. Şimdi ee, sekiz çarpı yedi.
sekiz çarpı yedi kaçtır? sekiz çarpı yedi.
Evet.
on saniyeniz var. Hemen yazın yorumlara.
Var. Hemen yazın yorumları.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bulabilen yazamaz yazdı.
Evet.
Bulamayan yazmadı.
Evet, cevap elli altı.
Evet. Cevap elli altı.
Bu arada arkadaşlar size küçük bir duyurum var. Ee, bundan sonra benim hip hop tavşanım da e, ona da bir ad bulacağız ve o da benim pet olarak kanal üyem olacak.
Ha, evet.
Yani o da videolarımda gelecek.
Şimdi yeni soru geliyor.
Evet.
sekiz çarpı üç.
sekiz çarpı üç.
Çok çok kolay bir soru.
Gerçekten. Evet. Yazanlar yazsın. on saniyeniz var gene.
Yazamayan yaz. Evet.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Cevap yirmi dört.
Cevap yirmi dört. Evet. Yazanlar yazdı. Yazamayanlar kaldı.
Ya, evet. S- matematik sınavından kaldı.
Tabii e, bunları da bilemiyorsanız gerçekten kalabilirsiniz.
Evet.
Neyse, bu videoyu izleyerek birazcık da şey olursunuz. Yani iyi olur.
Burada bitirmeyelim ya. Devam edelim.
Evet, devam ediyoruz.
Ya bu soruyu yapmış mıydık biz ya? sekiz.
Çarpı altı.
sekiz çarpı altı.
Evet, soru sekiz çarpı altı.
Evet, Bu arada e, ilk kez söylemişsem özür dileriz.
Evet.
Evet, sekiz çarpı altı, on saniyeniz var. Yazın.
on, sekiz, yedi,
dokuz, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yazanlar yazdı.
Cevap kırk sekiz.
Evet. Ee, bu arada e, Aras geldiğinde Aras'la da video çekmemi istiyorsanız kanalıma like atıp e, abone olun.
Abone olun. Abone olun. Benim kanalıma da abone olun.
Evet, Aras'ın kanalına.
Kaç kere söyleyeceğim? Kaç kere söyleyeceğim?
Aa, Aras sonra senden de video çekelim mi? Senin kanalında.
Evet.
Evet.
Yeni soru geliyor.
Evet.
üç çarpı altı. Cevap kaçtır?
Evet.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. on, cevap on sekiz.
on sekiz. Evet.
Ve biz arkadan şey yapıyoruz, yani hesaplıyoruz.
Evet.
Biz küçüğüz ama beynimiz çok büyük.
Evet.
Ya söyleme. Ya, Elif'in dediğine bakmayın, onlar o yanlış söylüyor. Biz aslında biz hesaplıyoruz.
Aa,
Biz hesaplıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi yeni sorumuza geçiyoruz. sekiz çarpı dört
dört kaçtır arkadaşlar? Ee, yapamayan da kalır valla.
Yapabilen yapsın. Yorumlara yazın. Ee, cevap kaçtır?
Doğru
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Evet.
Cevap otuz iki.
Yani bunu bilen beğendi bilmiyorum. Aslında e, o kadar da kolay değil ama
Evet.
Yani biz hesaplıyoruz sonuçta.
Şey, suyum düştü ya.
Evet, bu arada biz de arkadan su içiyoruz.
Bazen.
E, keşke size de gösterebilsek, ben şu anda su içiyorum diye.
Evet. Ses gelmedi ama. Sen su içmedin şu anda.
Evet.
Ben içtim ama.
Çünkü benim tamam gelmedi ama şu anda birazcık zaman kurdu. Neyse. Bekletmeden yeni soruya geçiyoruz.
Ya elli yok beş çarpı yedi.
beş çarpı yedi.
Cevabı hemen yazın.
Ben zaten biliyorum.
Ben de biliyorum.
Hesaplamama gerek yok. on, dokuz,